Herkese merhaba millet. Bugün birlikte çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız. Ee, gördüğünüz gibi burada açıkladığım bir tane çekiliş vardı. Hemen sonuçlarını açıklayalım bekletmeden. Kazan Berke. Hangi Berke bakalım? Berke, Berke, Ber Berke Aratürk. Hayırlı olsun Berkeciğim. Hemen Steam telefondan sana yollayalım. <clears throat> Evet, Griffin vardı. Değişiklik ya. Biraz daha pahalı bu. Onayla. Tamam, ben şimdi onaylayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekilişlerimiz sırasıyla devam edecek. Her zaman devam edecek. Ben de telefona ayarlayayım bunu gelip. Ee, hemen devam edecek. Hemen şu mesela <clears throat> böyle çekilişler mesela diyeyim üç haftada bir ya da iki haftada bir olmaya devam edecek. Abone sayımız sürekli artarsa. E böyle çekilişten haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza buradan bu kısma abone olabilirsiniz. Abone ol olduğunuz sürece her zaman böyle videolardan takipte kalabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.